Var ya, bir açım bir açım. Yani kendimi çok harika hissediyorum. Namaste.
Assalamu alaikum.
Ve aleykümselam.
Your name?
You Muslim?
आपका नाम क्या है?
Seyfi. Şimdi Hindistan'ın en meşhur biryanisini denemeye gidiyorum. Hindistan'ın Lucknow şehrindeyim. Burada bir biryani dükkanı var. İdris Biryani diye gerçekten inanılmaz popüler bir yer. Lucknow'da aynı zamanda sadece biryani değil, sokak yemekleri de çok meşhur. Oo, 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 oo. Ne kadar lezzetli gözüküyor. Evet işte İdris Biryani. Meşhur biryani burası. Oo, oo, oo. Namaste bacı.
नमस्ते। कैसे हैं आप?
Biryani.
कितना
Yek.
खाएंगे आप parcel?
Meat. Sistemi görüyorsunuz. Bu et muhtemelen kuzu eti. Adamlar. Şimdi biz de şurada alacağız. Harika bir tadım yapacağız. Biz de biryanimizi alalım. Burası yaklaşık otuz beş veya kırk yıllık bir restoran. Çok popüler, çok yani sanat eseri harika. Biryani bu arada pirinçten, ondan sonra tavuktan ve etten oluşuyor. İçine biraz da biber koyuyorlar. Oo vallahi kolum yandı lan. Koluma yağ sıçradı. Benim biryani. Biryani böyle yeniliyor. Yani biz bir turist değiliz. Harika bir lezzeti var. Et de bir güzel pişmiş. Bu arada bu Afganistan'da da elle yeniliyordu. Bu elle yemesi çok zor. Mesela böyle top yapıyorsun. Bak böyle top yapıyorsun. Sonra ağzına itiyorsun ama beceremiyorsun. Yes. İcaz I'm from Türkiye. Normalde şöyle yapıyorlar. Bak şu üç parmak, tamam mı? Şu üç parmak şöyle. Şu şu parmakla şöyle. Biryanimizi yedik.
Anam anam. Nerede abi? Thank... No, only do. Çok verme. Abi sen var ya. Dhanyavad. Good, good person. Bunlar çok uzun süre kaynıyor. Oo.
ये आ गए।
Biryanimizin işi bitti. Bu arada bu burada demleniyor biryani ha burada. Dayı bu ne ya?
हाँ धनिया।
Men try ben yiyeyim.
Nahari Nahari Nahari.
Okay, eating.
You're making तैयारी।
How, how many time?
I don't know language. Your Hindi.
Okay. Ah.
Bhujia Sweet na Holy holy
Sweet? Ha. Allah Allah.
no change.
No change. Bu beni biliyor bak. No change. Yalan söylüyorlar. Bozuk paraları var. Bozuk para yok diyorlar. Oo, bu ne böyle? Köfte denemezsek olmaz. Bayı. Nama, namaste.
लो दो सौ चालीस।
Dur adam bize bir baksın. Allah Allah, bu ekmek niye böyle turuncu ben anlamadım. Namaste hacı. Namaste. Şimdi sucuk ekmek yiyeceğiz herhalde. Aleykümselam. İyiyim hacı. Ekmek üretiyorlar bu arada burada. Abim iki şap şap üç beş vuruyor. Ekmek açılıyor hamur. Ondan sonra turuncu bir ekmek üretiyor.
चल रहा है
Ne diyorsun dayı?
नहीं है।
Namaste hacı. Abi eat. Türkiye, you drink? No, no, ben içmeyeyim. No, you. Burada Hindistan'da su içme kültürü böyle. Bidonu, tencereyi ya da bardağı hiçbir şeyi ağzına değirmeden böyle içiyorsunuz. Danyabat abi. Ben içmeyeyim, teşekkür. Oo. Abi yek. Şimdi öyle bir şey yiyeceğim ki abi yek ver bundan. Small. One. Oo. Elimizi mi sokuyoruz? No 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 no. No parata. No baba. Hacı elimizi mi sokuyoruz? Tadı çok lezzetli. Kesin buraya var ya, bizim Anadolu'dan birisi geldi buna patates pişirmeyi gösterdi. Yoksa bu kadar lezzetli pişiremez. Öleceğim herhalde. Vallahi öleceğim herhalde. Namaste dayı. Acıdan var ya çok bir hıçkırık tuttu, ölüyordum az daha. Şimdi kola Indian, Indian made in, üretim yeri Hindistan. Orijinal Hindistan kolası. Bir hıçkırık tuttu. Boğazım neyim var ya perişan oldu bir anda. Acıdan no. Acı sonradan mı etki gösterdi ben anlamadım. Vallahi Coca-Cola'dan lezzetli. Hacı fakat nan burası. Fakat nan. Just nan.
हम समझ नहीं पा।
Okay, dhanyavad, dhanyavad.
Haydi.
ये
क्या क्या कह रहे हैं?
समझिए, देखिए आप भाई क्या कह रहे हैं, भाई देखिए क्या कह रहे हैं।
हाँ क्या
Türkiye.
आप क्या कह रहे हैं?
Seyfi.
हमारे समझ में नहीं आ रहा आपकी बोली,
E?
आपकी बोली हमारे समझ में नहीं आ रहा।
आपका नाम क्या है?
क्या कहा था?
नाम नाम
हमारा दो नाम है, दो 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 दो
Ma Money? No.
चिन्ना चिन्नर Babita Babita.
Çing
Bagita.
Bagita. What is mean Bagita?
हाँ, दो तीन किस्ती का।
Teyzem bir şey içiyor. Namaste dayı. Gel foto foto. Konuş. Hindice. Ablam teyzem bir şey dedi ama ben anlamadım. Yine Müslümanlar kafalarına şeyi takmışlar. Şunun var ya, Müslümanların taktığı şey var ya, şunu kafaya be, her seferinde unutuyorum. Dayı this is bu boya mı? No dayı dur aman aman. Aman dayı bizi bozar. Şu elimize bak zaten mahvettin dayı.
हाँ बढ़िया है, बढ़िया है, बढ़िया है,
No no aman dayı.
बढ़िया है।
Dayı this is this is color.
ये ऐसे आता ऐसे जाता।
Man this this.
हाँ
Abi bunlar kendini manyak etti ya.
हाँ चले
No no dayı.
तो ये क्यों भगते हो? हम कैमरा तुमसे ज्यादा ऊंचा camera.
Bu gördüğünüz bu şeylerden değdirdi. Adam elimize başımıza üstümüze mahvoldu. Hacı dhanyavad. This three day finish no problem. Okay okay. Hacı dhanyavad.
चलो भैया जाइए भैया।
Elimizi ne hale getirdik böyle ya. Az bir şey değirdiler, gittim yıkadım, ondan sonra böyle renk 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 oldu. Neyse. Hintliydik, şimdi iyice Hintli olduk. Kimse bize karışamaz. O da çocuk sanki cebindeki paralar çalacak değil mi? O meşhur şeyden şimdi alıyoruz. Tatlı bu. Ee, ama normal insanlar bunun içine nikotin de koyup tüketiyorlar. Bizimki tatlı. Bize özel spesiyal yaptı.
Bu bildiğiniz baharat. Bunu yemeğe de katıyoruz. En son kattığını. Huşambit.
बावर्ची का काम।
No brother, thank you. Abi bir de bir şey satmaya çalışmayın. Gözünüzü seveyim. Bir şey aldırmaya çalışmayın ya. Selam sabah veriyor. Adam da ya bir şey satmaya çalışıyor ya bir şey almaya çalışıyor. Dayım şimdi içine jelibon gibi bir şey de katacak. Ama bu dayılarım bunu çok tüketiyor ya. Bunların dişi perişan. Ha, bildiğiniz küçük çikolatalı renkli şekerlerden koydu. Dayı tobakano ha. Tobakano. Bak tobakko koyan dönüşürük sonra senden, haberin olsun. Oo. Hurma, hurma. Hurma mı?
ये रोज फूल
He.
उसका बनता है गुलकंद।
Gulkan. Jelibon da koydu. O en sondaki jelibondu. Allah Allah, bu özel yaptı bize dostlarım. Bayağı bir spesiyal yaptı baksana. Farklı şey mi sürdü? Ne biçim oldu böyle? Dayım okey. Elimizi de, elini bir suya soktu. Oo. Muhteşem zaman geldi. Abi resmen lezzet şöleni var ya, adi, harika bir tadı var. Böyle bir yaprak. Bu yaprak bir ağacın yaprağıydı ama. Hmm. Mujapatahi. Dayı dhanyabad. Harika bir tadı var. Tatlımızı da yedik, enerjimizi de aldık. Hintliler bana bakın nasıl gülüyor. Kaşımı gözümü her tarafımı boyattım ya. Bu Hintliler telefonu alo diye değil de hello diye açıyorlar. Dayı bir tane de kulağıma gül tak. Tak dayı. Kulağıma.
खुशबू नहीं है इसमें, स्मेल नहीं है इसमें। स्मेल उसमें है, गुलाब में।
Ha. Selamünaleyküm hacı. Memlekette her taraf mı köpek olur ya? Lan şuna bir bak. Köpekler artık bıkmış ya, hayattan yılmışlar. Bak sağ tarafı görüyor musunuz? Orası bir altın dükkanı. Abi sekiz tane tam adam koruyor şey dükkanı. sekiz tane silahlı adam koruyor.
Adamların silahlara bak. Bazen var ya, bu benim Pakistan'da da gördüm. Diş hekimini bile, yani diş kliniğini bile koruyorlardı silahlı adamlar. Az da değil ha, yedi sekiz kişi koruyorlar. Bazen var ya öyle pis hareketler yapıyorlar ki gengiriyorlar, tükürüyorlar önüme, var ya çok gıcık oluyorum ya. Süt gibi bir şey koktu. Hemen deniyoruz. Oo. Namaste bhai. This small, okay? I, I'm just try, please give me very small. Bu sefer aslında şey mi yapsak bir de, bir tane buraya mor, bir tane de böyle. Namaste hacı. He? Dayı beni böyle çekecek gibi yapabilir mi? İyi olur mu? Vallahi mı diyorsun? Brother, I am just try. Give me little. So, so much ya. Please give me little little ha.
Fifty gram मिलता है।
Only fifty gram. Ver dayı, ayıp ediyorsun ya. Abo dayı bu bozar bizim. Mujhe pata hi. Dayı bu. Dayı ben bunu içmesem sana ayıp olur mu? Dayı you drink. Abi tatlı yiyoruz, şey, şey içiyoruz, olmaz. Böyle bir tatlı sütten yapılmış, köpürtülmüş. Harika bir lezzeti var. Oo. Milk, milk.
Milk milk.
Milk, sugar. Antep fıstığı, alüminyum folyo gibi bir şey koymuşlar. Yenir mi bu? Burası böyle komple tatlıcıların mekanı. Sweet diyor, görüyorsunuz. Buradan biz bu pazardan çıktık. Çay, çorba bir şeyler satıyorlar. Bu abimin verdiği şey de aynı aynı şey gibi. Ya ne diyorlar şu turşu kurdukları şeye? Sirke. Nasıl unuttum? Aynı tadı sirke gibi onun. Benim açıkçası pek hoşuma gitmiyor o. Çünkü can açık açık sirke içmeyi sevmiyorum. Denediğimiz şey böyle bir şeydi.
Abi tek.
दो सौ रुपये भैया नहीं है, हमारा दो सौ पचास का लगी है भैया, दो सौ पचास।
Şimdi buna yirmi T L veriyorum. kırk Hindistan parası. Ben bütün yediklerimin fiyatını aşağı yazarım. Dayı, dhanyabad. Abi elimizde var, avucumuzda var. Bizi bozar. Abim diyor şu şeyden alnına sür. Yok dedim abi. Bu neymiş? Namaste bayı. What is this?
Kulfi falooda
Çende kıymet? Kitne pese?
fifty का half.
I am just try. You give me this thirty rupee.
No, only fifty.
No? Only fifty? Okay, get, ver lan dayı. He. Ben bunun tadını biliyorum. Aynı sütlaç gibi. Abim sarı bir noodle gibi bir şey koydu. Noodle?
Noodle noodle.
Allah Allah. Up name, name. Şismiçiye.
Kulfi falooda.
Gulfi falida. Şu dondurma. Üstteki de noodle. Bakalım nasıl bir şeymiş. Tadım yapıyoruz. Vallahi hiç. Ben de iyice elimi sokmaya alıştım ha her şeye. Oo. Bizim kakaolu sütlaç bir de noodle koymuşlar. Böyle bir şey yani. Ama tadı çok lezzetli. Dondurma. Oo. Şuna bir bak. Lezzet şöleni adeta ya. Şimdi porni deneyeceğiz burada abi. Ne? Abi şimdi. Abi arı. Du. Sormayın, ben büyük bir salaklık yaptım. Bir tane çocuğun biri geldi, tamam mı? Tuttum ona ben yirmi T L verdim. Sonra bir çocuğun biri daha geldi. Ben ona da yirmi T L verdim. Abi çocukların hali içler acısı. Çocukların hali içler acısı. Şu çocukların haline bir bakın dostlarım. İnsan ister istemez içi yani parası olmasa bile veriyor. Abi bu sefer de her taraf çocuk oldu.
Bayı. Abi nereden verdik parayı ya? Ben anlamadım ki ya. Ya normalde parayı veririm gider. Arkadaş bu çocuklar da tam tersi oldu. Bu çocuklar sülalesine söyledi. Bütün çocuklar geldi para istiyor. Gul, this is Gul Kapani name. Oo. Elim temiz ha. Elim biraz boyalı olabilir. Elim çok temiz yani. Dayı niye bundan koymadın? Hı? No no. Aşağı düştü. Heh. Dayı sadece bize suyunu içirdi. Su da çok acıydı ya. Buna hem panipuri diyorlar, gül kapağını diyorlar, sürekli bir şey diyorlar. Hmm. Dayımın tezgahı. Dayım. Dayı bunlardan da koy. Lezzetliydi, güzeldi. Oğlum. Lan çok sıkıntı yaşayacağız çocuklarla ya. Kitne pese bayı? No no no. No no. No dhanyavad hacı. Okay okay take this pay. Okay. Abim dhanyavad. Vallahi bu çocuklarla çok sıkıntı yaşayacağız. Ben bir daha ama çocuklara para verir miyim? Şimdi çocukları adamlar bakıyorlar. Benim kameraya falan çektiğimi görünce bir süre çocukları dövüyorlar. Bu da kötü bir davranış. Bu da şey. Çocuğun kolunu neyimi kopartacaktı. Dayı ben yedim. I tried two minutes ago. Dhanyavad. Bir sefer çocukları dövüyorlar. O da sıkıntı oluyor. En iyisi para vermeyecek bir daha. Allah Allah, teyzelerim burada. İşte görüyorsunuz orada fakirler yerde yatıyor. Burada zenginin jipini yıkıyorlar. Ya ben Afganistan'dan aslında tecrübeli olmam lazım bu konularda ama işte ülkeden ülkeye değişiyor. Ben ne bileyim, çocuk beni takip ediyordu. Abi yirmi dakikadır çocuk takip ediyor. Dedim şuna parayı vereyim göndereyim. Buna verdim parayı, sonra bir kız geldi. Bu sefer ben kıza verdim parayı. Bu sefer kız gitti, beş altı kişi daha geldi. Abi hangi birine para vereceksin, gözünü seveyim.
हाँ दूसरी देखना पड़ेगा, मिलेगी मिल जाएगी।
Sonra beş altı kişi daha gelince işte daha yeni gördünüz, abimlerin çocuğu tokatladı falan. Ondan önce de bayağı bir tokatladı çocukları. Elimden bir şey gelse de ah yapsam.
कितने वाले?
Lucknow'un biryanisi ve yemekleri böyle şeyleri meşhurdu. Tabi biraz tapınak mapınak var. Ben sevmiyorum tapınak mapınak. O yüzden gitmiyorum tapınaklara. Allah Allah. Namaste dayı. Dayım çok pis kızdı. Dayım bana aşırı kızdı. Şeyi açtım baktım. Ne oluyor böyle? Nereye geldik ya? Abi yine öyle bir yere geldim ki ben de anlamadım. Trafik mırafik karman çorman olmuş. Oğlum. Ya tuktuğu üstüme sürüyor. Tuktuğu üstüme sürdükten sonra da bineceksin mi diyor soruyor. Lucknow gezimiz de bu şekildeydi. Umarım size bir şeyler gösterebilmişimdir. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz hala abone olmayan bir sürü insanlar var. Onları çok seviyorum. Abone olursa çok sevinirim. Dilerseniz süper teşekkür ve katıl ile de destekleyebilirsiniz. Olur bazen bize ne kadar gelirse biz de üç beş çocuğa mocuğa veririz yani. Böyle bir sistem halinde. Allah'a emanet olun. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın.